Allah şükür ya Rabbi.
Benim benim yeter ya. Arabada kaldı. Ankara'ya gitti değil mi? Otobüs için. Otobüs için Ankara'ya gitti.
Ya bu akşam mı gidecek? Yarın gidecek herhalde ya.
Öyle mi? Aha.
Yarın sabah.
Ben isterseniz bir şey tutabilirim. Mikrofon.
Kıymetli yavrum, hepsini kaybetti. Ey yavrum, güzel yavrum, kıymetli yavrum. Bayramda gayrı okula gideceydin yavrum.
Teyzem başın sağ olsun.
Sağ ol, dostlar sağ olsun, dostlar sağ olsun.
Hayvanları bulmak için mi gitmişlerdi?
Hayvanlar bulmak için gittiler diye ben de evdeydim, ben de evdeydim. Bir haber alayım gidin dedim. Ah benim adamcağızım, ölüm mü geldi? Ah benim kıymetli adamcağızım.
Öyle çıkarmış gibi.
Ha, ipi bağlıyorlar şey bak bak bak. İpi bağlıyorlar. İneceği oraya adam.
Bak bakarsın.
Ben değil ki. Kıpıldak korkarsın abi.
Ben diyorum ya.
Hasan korkarsın biraz.
Hasan bilmiyor Hasan.
He? İneceksin. Oğlum kıpıldak korkarsın.
Hasan deneyecek Hasan. Gözüküyor mu abi?
Korkarsın.
Oradan öyle saracak lan.
Ha, şimdi Laz da kaçacak. Geçer o yana geçer. Bak helal olsun lazım. Vallahi helal olsun. Vallahi Trabzon adamı, vallahi adam cesaret adam. Cesaret. Laz Laz turuncu. Vallahi helal olsun. Hasan dayandı değil mi? Hasan dayan. Turuncu ondan ağır ya. Şimdi ona.